Su diyordu İkrime. Suyu getirdiler kendisine. Oradan bir başkası su dedi. Süheyl sesleniyordu. Su diyordu o da. Ona götür dedi İkrime. Daha birkaç yıllık Müslüman İkrime. İmana ulaşmış olan İkrime. Kardeşliğin ne olduğunu anlamış olan İkrime. Belki kıtlık zamanında bile bunu yapmak çok zor. Ama o ölüm döşeğinde vücudunuzdan kan oluk gibi boşanırken, tansiyonunuz düşerken, elleriniz ayaklarınız tutmaz hale gelirken, ruhunuz çıkarken, canınız çekilirken bunu düşünebilmek. Kardeşlik bu noktaya gelmişti sahabeden. Kardeşlik bu noktaya geldi. Canı çıkarken bile, canı çekilirken, vücudundan alınırken, vücuduna oluk gibi kan boşanırken bile kardeşliği unutmayacak kadar kardeş. Kardeşime götürün dedi. Götürdüler Süheyl'e. O tam içeceği sırada Haris oradan sesleniyordu. Su dedi. O, ona götürün dedi o da. Hepsi aynı demek ki. Yalnız bir tane olsaydı böyle bir olay, diyecektik ki o insanı kendinden. Ama dün Müslüman olmuş İkrime bile aynı kardeşliği gösterebiliyordu. Haris'e götürdüler. İçemeden şehit oldu. Suyu götüren kişi döndü bari dedi. Süheyl içsin bari ölmeden evvel. Ağzı kurumuş Süheyl'in. O içsin bari, ona getirdi, o da şehit oldu içemeden. Bari dedi İkrime'ye kavuşturayım, İkrime içsin. İkrime de şehit oldu içemeden. İçse ne olacaktı ki sanki? Ama onlar bu tavırlarıyla tarihe geçtiler. Bütün Müslümanlara örnek bir hareket ortaya koydular. Kıymetli kardeşlerim, işte buydu kardeşlik. Buydu Hazreti Ebu Bekir'in kardeşlik anlayışı. Bütün malını, mülkünü, kardeşlerini esir Müslümanlar kurtarmak için harcıyordu. Hubeyb'i iban, idam etmek için götürüyorlardı. Dediler ki Ebu Süfyan kendisine dedi ki, doğru söyle bana ey Hubeyb, şimdi seni öldüreceğiz burada. Yalan söylemenin bir alemi yok. Gerçeği söyle. Şu anda senin yerinde Muhammed olsaydı ister misin? Şu anda sen evinde olsaydın, çor çocuğunla birlikte olsaydın, karınla beraber yemek yiyor olsaydın, ister miydin? Senin yerinde Muhammed olaydı, senin yerinde bir, bir başka Müslüman olaydı, ister miydin? Hubeyb dedi ki vallahi ben benim yerimde peygamberimin olacağına, bırak onu, ben peygamberimin ayağına bir diken batmasına bile tahammül edemem. Ben onu o kadar seviyorum. O kadar kardeşimdir o benim. Benim kafamı vurun ama peygamberimin ayağına bir diken batmasın. Bu kadar kardeş olmuşlardı kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle böyle bir zamanda da böyle bir kardeşliğe ulaşabilmeyi hepimize nasip eylesin.